I've become a little stronger now. A little stronger now.
Açılmış.
Abi
Şurada adam var.
monitör gitti. Ha. Ha, bizon buldum.
Gördüm gördüm.
Tamam. Uzi de buldum.
Gel gel şu evi basalım gel.
Sola gidiyor. Abi sağa gidiyor.
Evde biri var.
Adam mı vardı?
Ya burada öldü.
Aşağıdalar.
Aa burada adam.
Biri
Bomba attı.
Gerçek adam var evde.
Burada.
gitti. Biri aldım.
Tamamdır.
Dikkat.
Arkadan sıkıyor.
Sağ yok.
Şu tarafta da adamlar var.
Geliyorum.
Anasını avradım ya.
Birini daha aldım.
Nerede dayanabiliyor musun? Anlamadım.
Oy çatıda çatıda.
Birini daha aldım.
Öyle.
Çatıda. Ha?
Erkeğim lan o.
Çok güzel. Şurası tamam mı?
Oy, sıkıyor, çatıdan sıkıyor.
Yok ev tamam değil.
Göster.
Evet ev tamam değil.
Allah bayılttı beni abi. Bayılttı beni.
Oğuz gel orayı bir halledelim senle.
Gel birader.
Oğuz adam var şurada.
Şunun kafamın üstünde tutuyor.
Halledelim.
Tamam geliyorum. Kilim mi çaldı o?
Ulan sen para yatırıyor musun lan bu oyuna?
Kim?
Duvar arkasıydı.
Bayağı yedi.
Bana
Komple.
Tamam. Allah belasını.
Biliyorsun adın ne?
Can adı Can.
Can.
Şöyle azıcık mermi toplamam lazım.
Can sen para yatırıyor musun bu oyuna?
Aa adam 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 şurada şurada.
Önceden yatırıyormuştu.
Nerede?
Çalmışlar çalmış.
Anlamadım. Yattı ya. O.
Başka adam var mı? Yok.
<laughs>
Ben bir cam basayım.
Canım o.
Sıkamadım.
Benden de.
Nerede la? Hala göremedim ha.
Aha gördüm.
Çatıda çatıda. Bende sis yok.
Çatıda çatıda.
İşaret atıyorum.
Bende sis yok.
Oğlum bende sis dolu ya.
Diyorum ya işte.
Bende sis yok.
Enes bas bas içeriği bas Enes.
Ya.
Gözükmüyor hiçbir şey ya.
Şurada.
Enes bas içeriği.
Bas bas bas.
Bende sis yok. Sizde nasıl sis var?
Senin şeyden dolayı yoktur siz.
Abi sağda köşede.
Abi sis dolu ya etraf.
Bak şu an. Şu anda.
Hayır. Nerede la?
Anında bomba attı.
Geldim geldim.
Dikkat et dikkat et.
Abi aşağıdayım ben.
Gördüm. Helal. Al geldim.
Beni al.
Temizledim ben bunu.
Neredesin sen?
Burada kaldım.
Aldım aldım, panik
Neredesin?
Burada kaldırın beni.
yapmayın, aldım.
Ha burada. Önüm.
Aşağı atladım.
Ben aldım.
Aldım adam, panik yapmayın.
Ha tamam.
Ya biriniz git ben ona.
4 numarayı kurtarıyorum.
Fakirlikten öleceğim ya.
Kitin var mı?
Yok fakirlikten öleceğim değil mi?
Enes kitin var mı?
Ses.
O karşıda
Dur vereyim.
Aha Tökülerden.
adamlar var.
Ben. Bekleyin biz de girelim. Uzun mermisi iyi.
Aa adam gördüm, adam gördüm şu çatıda.
Nerede?
Mermi.
Şu çatıda.
Zıplıyor. Anasını avradını. Lan yeni bir sen misin vallahi?
Nasıl oturmadı la o?
Yelek yok abi ya. Bak çatıda gördün mü abi?
Aa gördüm şurada o.
Gördüm gördüm. Gördüm gördüm biliyorum.
Tamam açıktaysa.
Evet.
Aha karıştırma modon yapıyorum ben.
Ben yukarı çıkacağım.
Batayım mı abi?
Düştü.
Oy helal.
Solda biri daha var.
Gidiyorum basıyorum.
Biri daha gitti.
Ne oluyor? Gel gel gel.
Bomba atsana, bomba at, bomba şuraya doğru. Hemen çıkınca önünüzdeler.
Bomba kalmadı.
Çıkınca önünüzdeler adamlar.
Aynen.
Hemen önünüzdeler.
Dur ben de geleyim de yardım edeyim.
Bomba attım.
Bunu kaldırdı.
Geldim.
Geldim Enes geldim.
Şuradan bir yelek yok mu ya abi? Yelek tutmak beklemiyor.
Lan nerede bunlar anasını
Yapma Enes.
Geldim.
ya?
Amına koyacağım bilgisayarı ya.
Melike.
Geliyor.
Yapma.
Oldu oldu.
Bir de orada yatıyor ya.
Geliyorum ben daha.
Hop canım.
Pö.
Oha.
Lan. Yapma.
Bitirme ya, bitirme. Aga be.
Gerizekalı bilgisayar ya.
Burada adamını kaldırıyor, adamını kaldırıyor. Çabuk cam basıyor.
Abi alırsın.
Bastı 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 bastı. Oo.
Şerefsiz seni.
Helal.
Canıma değsin.
Abi çok hasta araç yaptım bilgisayar. Onda da mı oldu?
<laughs> Melike sen buradan nasıl sağ çıktın Allah'ını seversen. <laughs>
Bebeğim ben birini düşürdüm.
Abi bir dakika. Benim bilgisayarı kapatıp açmam gerek ya.
Ben düşürdüm birini ondan.
Bak bakta kaldım. Tamam mı abi?
Tamam tamam. Aa geldi.
Aha. Dur. Dur dur dur. Aa evde adam. Evde adam.
Çatıda helal. Biri daha geliyor. Helal. Bitir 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 bitir. Süpersin. Benim dürbüne ne oldu gene?
Gel.
Bana gel.
Gel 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 gel.
Bunun devamı gelecek ha. Arkadaşını çağırmış. Onu bekliyormuştu çakal. Aa biri daha var. Yukarıda bomba atıyor.
Dur.
Çekil çekil çekil.
Buraya atamaz. Buraya atamayacak.
Atamayacak.
Attı.
Oy bu bizi etkileyecek işte biraz.
Evet.
Lütfen.
Ha.
Gel benimle.
Ya arkadaş.
Gel gel gel. Dur aşkım ben onları alacağım şimdi bekle.
Yok yok, beni kaldır. Adam geliyor. Kapıyı da kapattım, burada kaldım ya.
Aşkım canım yok. Can basacağım. Nerede adam?
Helal. Evet. Bayıldı adam, ölmedi ki.
Lan ne bitmezmişsiniz anasını ya.
Nereye kaçtı bunun adamı?
Nereye kaçtı ya? Bir kişi daha var.
Bayıldı.
Aa, burada salak.
Aşağıdaki adamlara dikkat et.
Gel.
Birini gördüm şurada.
Enemies ahead!
Evin köşesinde. Şu sola mı oynasak acaba?
Bence ilk önce aşağımızı halledelim. Solu bırak bir. Ama tabii. Oo.
Biri daha headshot dedi. Bitir bitir bitir. Ha.
E nasıl bitmez?
Şerefsizler siz. Bitti bitti.
Bitti mi?
Bitti bitti.
Aa tamam. Sağa bak.
Arkaya dikkat et. Arkaya doğru gidelim.
Aha geliyor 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 geliyor. Hangisi?
Abdülkadir.
Sağ mı sol mu düştü işte?
Sağa düştü, sağa düştü.
Sağ mı sol mu? Onu bitireyim. Adama
Aa, yerde yerde yerde. Ha. Helal.
Of. Lan ne ara geçtiniz siz de böyle pustunuz ya?
Şerefsiz. Bu Araplar var ya, hep pusucu ya. Var ya, tövbe estağfurullah ya.
Vallahi ya ne ara geçtin de ne ara pustun. Öyle değil mi ama ne ara geçti bunlar buraya?
Ne bileyim ne ara geçtiler. Bunlar da geliyor ha, aşağıdakiler. Ya. Tam gördüm, adama sıktım, o bana saniseyle önce attı. Yolda koşuyor Melike, sprey atabilirsin. Yolda. Çabuk gel, canım çok gidiyor. Ağaca geçti, dikkat et. Aşağıdaki büyük ağaçta. Yola yakın olan.
Gördüm gördüm adamı.
Beni kaldır. Adama sıktım, aynı anda sıktık ya neredeyse. Aa, ne oldu lan ona? Başkası vurdu.
Aa öldü.
Başkası vurdu.
Onu başka biri vurdu da nereden?
Sol taraftan vurdu muhtemelen.
Evet evet soldan vurdu muhtemelen. Vay garibim nerelere geleyim derken nereye?
Hiç uğraşma, sprey çak.
Oo, biri bana sıktı. Sağda biri var.
Oy, birini indirdim spreyle. Yerde yatıyor. Bayağı kalabalıklar ha Melike. Birini indirdim de ona koşuyorlar.
Bir onlar kaldı sanırım.
Aynen. Body yedi. Biri daha gitti.
Tamam, bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı şu an. O da ağacın orada. Vuramazsın işte. Neyi zorluyorsun be Allah.
Bayağı yedi.
Tamam. Diğeri nerede? Info ver.
Şurada.
Enemies ahead!
Taşta.
Kaldırdı mı?
Adam ona gidiyor da yok.
Tamam, ben yaklaşıyorum onlara.
Tamam, adam da gitti.
Leş geldi. Taş mı kaldı?
Taş kaldı. Farklı bir şey daha var. Dikkat et. Koşuyor. Bu bayağı hareketli. <laughs> Helal. O mu öldü? Yo.
Yok. Bak şimdi öldüreceğim onları. Şimdi alan dışısınız.
Çıkacak o, alan geldi.
Koşun.
Sprey al eline. Sprey al. Silah al.
Alan dışısınız aslanım.
Alan dışı. Koş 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 koş. Biz de alan dışıyız.
Çıkmayayım ki. Çıkmam. Ben alandayım, alandayım ben.
Sen orayı kes o zaman, ben alana koşuyorum.
Evet, koş sen. Bunlar zaten alan ölecek şimdi.
Aynen muhtemelen. Ucundan vuracağım şimdi ben onu da. Hadi be, nasıl yemezsin onu? Bir tane yiyeydi iyiydi. Biri oyun alanına gitti.
Öldü mü o mu?
Sanırım bittiler o.
O muydu oyun alanı ölen?
Yok yok, kimse yok orada, gel.
Öldü herhalde.
Bir kişi kaldı.
Bak garibim. Diğeri nerede acaba? Nereye pustu bu kadar?
Tepede bir yerdedir o.
Enemies ahead!
Tepe gel.
Sağlam pusu. Bence evde olabilir.
Ama yo. Bence de.
Şöyle bir
Ev bura temiz.
çok ses yaptık. Aha.
Aha.
Oy gördüm. Oy.
Salak. <laughs> Süper.
<laughs> Oğlum sen kimsin ya? Sen kimsin ya?
Koy. Oy 11 leş.
11 leş mükemmel oyun abi.
Bende de 9 leş.
Takımların içinden geçtik beyler. Bir beğeniye hak etmedik mi be? Lütfen ya. <laughs>
Bende de 9 leş var.
Evet arkadaşlar, mükemmel bir video daha çıkardık. Umarım beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsınız. Şimdiden hepinize teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.